Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta otomatik açılan kapı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yapımı çok basit. E, yapmanızı tavsiye ederim. Elimdeki malzemeleri alıyorsunuz arkadaşlar. Tahta, basamak, redstone meşalesi, redstone ve yapışkanlı piston arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ilk öncelikle yere benim kazdığım gibi kazmanız gerekiyor. Yerden iki basamak aşağıda olacak şekilde. Şöyle. Şurası yüksek olacak arkadaşlar. Yerden. Pardon arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde elde etmeniz, elde etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Redstone'ları alıp ortasına full koyuyoruz arkadaşlar. Bir basamak yüksek olan yerlere de redstone meşalesi koyuyoruz. Üstünü kapatıyoruz tabii ki de. Şöyle. Evet. Sonra arkadaşlar sistemimizin gözükmemesi için yeri de kapatıyoruz şu şekilde. Yapışkanlı piston alıp şöyle koyuyoruz. İttirmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa yanlış yap yapmışsınız demektir. Şöyle. Yanları da arkadaşlar kapatabilirsiniz gözükme, gözükmesini istemiyorsanız. Yani şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tabi siz bu işlemi arkadaşlar iç kısımdan da yaparsınız artık. Arkadaşlar daha fazla böyle bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.